Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım başarılı bir program geçiririz. Antalya'mızdan, güzel Antalya'mızdan da selamlarımı iletirim gene. Her zaman olduğu gibi. Program fena değil. Yani beğendiğim pro- programlardan biraz da gene şansa ihtiyacımız olacak. Çelikler buradalar. Çıkartma yapmışlar çelikler. bir, iki, üç, dört, beş. Ahmet Çelik, altı tane Çelik var Antalya programında. Onlar olunca ben içime sinmiyor. Bu jokeyler yüzünden çok sıkıntı yaşıyoruz biliyorsunuz. Hele ki başrolde Ahmet Çelik. Umarım beklediğimiz sonuçları alırız buna rağmen. Her şeye rağmen yani. Birinci koşuyla da başlayayım. Maiden üç yaşlı Araplar. Burada altı son yarışını tekrarlarsa altının Maiden'ı çıkartmaları gerekiyor. Yani e, sezon bitiyor tabii. Seneye bırakmamaları gerekir. Atın sprinti genel görünümü iyiydi. altı çıkarlarsa bir dahaki yarışta yine para kazanırlar. Diğer atlar dönüyorlar ya da çok ekstra bir at bulmakta zorlandığım bir grup oldu. Bir kazanca koşmuşlar atı, çıkartmamışlar. yedi yüz yedi binde. Yani burada kimse olmazsa şayet bu gene çıkabilir. Plaseler için bir ilk etapta yazılır. Sürpriz birincilik de sekizden gelebilir. Bunda da güzel bir orijin var. At koşamıyor. Müslüm Çelik'ti bu atta sekiz. Sürpriz sekiz birincilik için. altı plaseler için yazabilirseniz bir yazmaya çalışın. Eğer altı yarışa gitmezse bir gene en, en kötü bir ikincilik çıkartır. Uygun grup hala. altmış bir rağmen. Kimse olmazsa da bunu bırakıyorlar, bu çıkıyor. bir milyonu geçiyor tabii. İkinci koşu kısa vade yedi üç yaşlı Araplar. Burada İzmir'den gelen dört ve bir var K V dokuzdan. Orada bir favoriydi, hiç koşmadı. Süpersonik. Bunlar Kaysbertler arkadaşlar. Bunlar yani kötü atlar değil. Favori plas olmayı tabii ki hak ediyorlar ama şart üç yaşların K V yedisi her zaman sürpriz çıkıyor. Her zaman için o ihtimal var. Burada da tespit ettiğim iki at var. Burada başarılı koşabilirler. İşte Çelikler bu atlara gelmişler anladığım kadarıyla. Abi kardeş koşacaklar. beş altı. Eğer dört bir bunlardan birini tek kullanmıyorsanız favorisini falan burada ilk ayakta bu iki attan birini mutlaka yazınız ki beş favorim. Ben beş altı bu iki attan birinin kazanmasını bekliyorum. beş altı, dört, dördün A G F'si yani ona favori çıkan koşmayan son yarışında bir. Bunlar burada ekstra koşu çıkartacak. Çıkartabilir potansiyeli sahip süpersonik. Ya bunlar hep e, yazılır atlar. Kim gelirse de artık yazdığımız atlar gelsin diyeceğiz tabii. Kabulüz.
beş altı ilave edilmeli bu bir dört dört bir yanına. Üçüncü koşu şart beş üç yukarı İngilizler. Burada da biraz sıkıntı gördüm. yediyi tek önerecektim. Kinjal'ı. Yani burada daha önceki yarışlarında başarı yarışları var. Ancak son yarışı burada Katarsis dört nolu safkan arkasından ikinci. O eski gördüğüm Kinjal, Kinjal değil. Tabi Katarsis'e baktığım zaman da onu geçebilecek atlar var grupta. Bir de belirsiz atlar var grup. Şart beş iyi bir grup ama soru işareti olan atlarımız çok. Burada sekizden bahsetmem gerekiyor. Son yarışı K V yedi yarış gördü ikinci. Hemen K V yediyi aldılar. At startta kaldı, oturdu. Eğer bu at startta kalmazsa günün sürprizini yapacaktır. Bu grupta sekiz o güce kaliteye sahip. sekiz. Ankara'dan son koşusunu kazanarak gelen bir. Burada kazanan dört. Elazığ'dan gelip handikap on yedide başarılı bir yarış çıkartan altı. Müslüm Çelik artısıyla diyeceğiz artık. Tabi yedi. Yani önce dördü geçmeli ki bu kadar A G F biraz da fazla geldi bana. Açıkçası dörde geçilen bir at sonuçta. yedi. Bunlar yazılır. Burada on. Kurtel. At yedinci aydan sonra galopları yok. Çalışma yapmamış görünüyor. Biz öyle görüyoruz tabii. Büyük bir ihtimal kendi çiftliklerinde çalıştırıyorlardır. Yani çok arızalıysa bir şey diyemem. on ortalıkta gözükmez. Ancak sürpriz potansiyeli var. O yüzden bahsediyorum. on. Ne olur ne olmaz derseniz onu yazmanızı öneririm. Diğer atları önermeyeceğim. Tutmuyorum ama şart beş yeriniz varsa, diğer atlardan tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz. Ben de çıkan bu, bu grup için tek önermiyorum. Yani biraz yine burayı da kalabalık geçmenizi tavsiye ediyorum. Dördüncü koşu grup üç iki yaşlı İngilizler. Ekürlerin ikisi de kazanır da çıktı. Hem grup üçün atları durumunda hem dişi hem dört. Biri kazanır. Tek olmasını bekliyorum. İki safkan hatta bir iki olabilecek güce de sahipler grup içerisinde. Burada sürpriz at yedi arkadaşlar. Plasesi durumunda zaten. Hani bu ekürler eksik koşarsa katı Semih katı ekürleri yedi. Normalde grup üçe direkt gitmemeleri gerekir ama o kalitesi var atın. Gruptaki kaliteli atlardan biri. Yanına bir at yazalım derseniz tek kullanmıyorsanız şayet yediyi öneririm. Ancak genel anlamda grup üçü kazanç almış kaliteli atlar dediğimiz bu ekürlerin kazanması gerekiyor. Beklentim de bu.
Diğer atlar sürpriz. Yani burada plase atları görüyorum. sekiz, üç, bir tutuyorsanız, ilave etmek istiyorsanız bir şey diyemem. Ancak ekürler kazanmalı. Yaparsa yedi yapar sürprizini koşunu. Beşinci koşu K B sekiz. Burada da üç yukarı İngilizler. iki at hazır gördüm. Bir yarış gördü ve ikinci. Eğer dinçlik yarışı yaptı ise biraz da şartı doldurmuş altmış iki ile burada. Canepe işte sıkıntı yaşatabilir bizlere. Direkt tek önermeyeceğim bu atı. Rakibini Çankaya Çelik, Çelik kardeşliği burada. Favori plase yaptık. Vallahi hiç de sevmiyorum ama. üç Heleluka. Bu da hazır geliyor. Bu da altmış bir kilo. Bakın hep K B sekiz kazançlar dolmuş durumda. iki de öyle. Yani dört de öyle. İşte diğer atlarda çok fazla bir şey göremeyince üç bir yeterli olabilir. üçün kazanmasını bekliyorum. Buranın sürpriz atı üç yaşlı attan gelebilir. yedi nolu safkan. Ganyanlı gelir. Yeriniz varsa bir çarpı atabiliyorsanız öncelikle yedi atınız A G F'lere gitmeden önce. Diğer atlar olmaz demem. altı, sekiz, beş biraz A G F almış atlar. altı falan yani arası var. Arası olmasa bu atta da önerim olurdu. altı nolu safkanı. Yeriniz varsa bu atlardan işaretleme yapabilirsiniz. Bende yer kalmıyor tabii. Anca iki at. Yani hikaye biraz kalabalık geçmek zorunda kaldım. O yüzden üç bir. Biri düşüremediğim için üçü tek öneremiyorum. Bir de boş at değil tabii. Altıncı koşu Maiden üç yaşlı Araplar. Burası da iki at arkadaşlar. Burada da bir iki bir. Bakın Tunceli geçen hafta da sekiz gün önceki yarışta da Ahmet Çelik'le yüzde elli A G F. Ne yazık ki klasik Ahmet Çelik vukuatı işlendi burada. Atlara bindiği favori atlara ne yazık ki e, gereken performansı yaptırmıyor, yapmıyor. Kafasına göre takılıyor. Canı isterse kazanıyor, canı istemezse kardeşleri kazanıyor diğer atlarda. Yani o yüzden sevmediğimi hep söylerim. Kendini de düzeltmiyor. Yıllardır da böyle. Yani bir şey diyemiyorum. Tunceli yüzde elli sekiz A G F. Ona göre daha iyi performansı ve kazancı olan birin yazılması gerekiyor buraya. Ben birin kazanmasını bekliyorum. Yazacağız tabii ki. bir iki. Diğer atlarda bir şey göremiyorum. Beklemiyorum da. bir iki ikisi de kötü koşar, kaçarlarsa şarttan yarı maiden çıkmaktan herhangi bir at gelir. Kestirmem zor. Diğer atlar diyeceğim, bırakacağım artık burayı. <coughs> Yedinci koşu son koşusu handikap on yedi. Handikap bir, dört yukarı Araplar orta mesafe. Burada arkadaşlar çok at yazmayınız. Yine aynı şeyler olmuş. Şimdi burası T C K'nın kurgu sisteminde çok at yazılan kalabalık bir grup. Yani buraya on at yazsanız yetmez. on iki at yazsanız yetmez. Yazılır da yazdırır da şartın gereği. Ben de hep bunu söyledim, yazmayın, çok at yazmayın diye. Şansınıza yazdığınız atlardan biri gelsin derim. Yani on iki at yazsanız da bulamayabilirsiniz. Mantığı bu. Önerim üç tane at olacak. Favori, plase ve sürpriz. altı, on sekiz. Tablonun atları altı, on sekiz. Zaten bu atlar favori plase çıkmasalar da altı, on sekizi öneririm sizlere. Tablodan gelir bunlar. Şartın gereği kazanacak atlar bunlar. altı, on sekiz. Bir atta sürprizde bir atta on altı Mesutcan çıktı. Yani yeriniz varsa bu ata da bir çarpı attınız. İhtimali kaldı. on altı nolu safkan. Hepsi bu kadar. Önereceğim atlar bu. üç at. Tabi birinin kazanmasını isteyeceğiz ve bekleyeceğiz. Diğer atlardan bakın bir iki tane at, inandığınız tuttuğunuz at varsa ekleyin bırakın. Gelirse şansımıza, gelmezse de canımız sağ olsun kurguları yapınız. Buraya on iki at on beş at yazdıysanız öbür taraflarda eksik bırakmışsınızdır. Yatar yani. Kurgu gelmez buraya kadar. Yazık olur. Kolay değil. Kurgu yapmak, at yarışı, altılıyı tamamlamak. Yani bizim işimiz gerçekten çok zor. Bir hata her şeyi bitiriyor. Yani bir yerde bir hata, bir şeyi göremediğimiz anda beş tane tek bulsak da bir ayakta her şey bitiyor. O yüzden bütçelere her zaman dikkat edin. Geçmeyiniz, aşmayınız. Kendinizi de üzmeyiniz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.